Yaklaşık yaklaşık bir iki dakika bekletilir. Kapatıp
Aslında asıl amacım meslek edinmek, ekonomimi ayakta tutmak, biraz da kendi ayaklarımın üstünde durmak için geldim. Biz de aslında Kasım ayında bir deprem yaşadım. Aslında, aslında sonradan geldim buraya ama ilk depremi burada yaşadım. Çok kötü bir felaket. Onları en iyi anladığımızı düşünüyoruz. Çok üzgünüz bu konuda. En kısa zamanda yaralarımızı sarmayı düşünüyoruz.
Yaklaşık olsa. Kursiyerlerimiz bize yüzde sekseni, doksanı sıfır gelir. Hiçbir şey eğitimleri olmamış halde gelir. Ve biz burada güzellik ve saç bakım hizmetleri adına saç kesme, rofle, ombre, birçok kuaförde yapılan tüm işlemleri burada onlara icra etmeleri için öğretiyoruz. Her gün değişik tekniklerle, değişik e, altyapılarla bu işi icra etmeye ve öğretmeye çalışıyorum. Yakın bir zamanda ülkemizde bir deprem yaşandı. Bu ülke olarak, insan olarak ve kendi şahsım olarak çok üzüldük. E, resmen onlarla birlikte biz de kan ağladık. Onlar orada büyü yaşadı, biz de burada büyü yaşadık. doksan dokuz depremi yaşayan biri olarak onları çok çok iyi anlıyorum. E, K Y K yurtlarında kalan e, annelerimiz var, teyzelerimiz var, çocuklarımız var. Bunların saç bakımları ve yapımları için e, onu çocuklarımızı mutlu etmek adına ve kadınlarımızı mutlu etmek adına e, görüşmelerimiz devam ediyor K Y K yurtları e, merkez müdürlükleriyle. İnşallah onların e, güzelleştirmek amaçlı oraya gitmeyi planlıyoruz.
Gözü davransınlar orada çiçekler oldu onlar.